Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda yeni bir meme coin ön satışıyla beraberiz. Bu meme coin ön satışı arkadaşlar Base ağında bir meme coin ön satışı. Daha önce Ethereum ağında veya BNB ağında da olmuştu. Bu sefer Base ağında, ana olarak Base ağında olacak. Tabii ki multi-chain desteği de olacak. Yani diğer ağlarda da alsat yapılabilecek. Base Dawgz projesi, Base ağındaki bir meme coin projesi. Zaten tüm detaylara şimdi değineceğiz. Bir adet Dawgz Coin'in fiyatı 0.2047 dolar arkadaşlar. Şu yukarıdaki sayaç dolduğunda bu fiyat artacak. Ve şu ana kadar 822 bin dolar fon topladılar. Buradan görebiliyorsunuz siz de. Dileyenler Base, Ethereum, Binance, Avax veya Solana ağlarından satın alım işlemini gerçekleştirebilir. Tabii ki en ucuz yolla Base ağından bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Base ağına Ethereum attıktan sonra 50-100 dolarlık maksimum satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü bunlar meme coin olduğu için arkadaşlar ne olacağı hiç belli olmuyor. Tabii ki güzel karlar da bırakabiliyorlar, aşırı da yükselebiliyorlar ama tam tersi de olabilir. Biz riskimizi minimize edeceğiz. Yani böyle çok cüzi miktarlarda, kendimize riske atmayacak miktarlarda alım yapabiliriz. Tabii ki alım yapmayı düşünenler alım yapabilir. Yine kendi araştırmanızı yapın. Şöyle Base ağına geliyorsunuz. Ne kadarlık Ethereum'la alacaksanız o kadar yazıyorsunuz arkadaşlar. Alt limit vesaire yok. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 0.005 Ethereum'a bile satın alım işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Tabii ki dileyenler buradan USDC'yi de seçerek dolar olarak da satın alım işlemini gerçekleştirebilir. Örneğin 50 dolarlık mı alacaksınız? 10.438 tane Dawgz Coin alabiliyorsunuz. Yine diğer ağlarda da bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten cüzdan bağladıktan sonra, satın alım işlemini gerçekleştirdikten sonra otomatik olarak arkadaşlar meme coin ön satışına katılmış oluyorsunuz. Peki hocam bu site güvenli mi? Yani bu ön satış, bu token scam olmasın mı? Denetlendi mi diyorsanız, evet arkadaşlar, denetim raporu şurada da mevcut. Kendinizi gelip kontrol edebilirsiniz. Buraya tıkladıktan sonra bu denetim sonuçlarını şuradan görüntüleyebiliyorsunuz. Kritik, yüksek, orta veya düşük herhangi bir risk bulunmamakta. Yine sonucu kendinize gelip inceleyebilirsiniz. Biz devam edelim kaldığımız yerden. Aşağıya iniyorum. Burada da kendileri hakkında bilgiler verilmiş, multi-chain bir deneyim sunduklarından, ana ağ olarak Base zincirini tercih ettiklerinden ama arkadaşlar Ethereum ağında, Solana ağında, Binance Smart Chain ağında ve AVAX ağlarında da trade olacağını, yani al sat olacağından da bahsetmişler. Herhangi bir sınırlama yok. Geldik token ekonomiye. Dawgz Coin'in token ekonomisine hızlı bir şekilde bakalım.
Tokenların %20'si ön satışla satılacak, %20'si stake ödülü olarak dağıtılacak, %20'si likidite olarak eklenecek, %15'i pazarlama faaliyetleri için ayrıldı, %15'i Dawgz ödülleri olarak geçiyor. Büyük ihtimalle topluluğu ödüllendirmek için Dawgz Coin dağıtacaklar ve %10'u da listelemelere ayrıldı arkadaşlar. Listelemeler için %10 ayrıldı. Yani güzel listelemeler gelebilir. Aşağıya iniyoruz. Şimdi 4 aşamalı bir yol haritası karşımızda. Aşamalardan ilki web sitenin hayata geçmesi ve ön satışın başlaması. İkinci faza geldiğimizde kontratın denetiminin yapılması zaten yapıldı ve hazır. Pazarlama faaliyetlerinin başlaması, topluluğun büyütülmesi ve sosyal medyanın büyütülmesi. Şu an faz 2'de uğraşıyorlar. Faz 3'e geldiğimizde merkeziyetsiz borsalarda listeleme olacak. Yani direkt olarak Dawgz Coin'i Base ağında olsun, diğer ağlarda olsun satabileceksiniz. CoinMarketCap ve CoinGecko listelemeleri de gelecek ve Birdeye üzerinden de yine takip edilebilecek. Faz 4'e geldiğimiz vakit topluluk ödülleri dağıtılacak, pazarlama faaliyetleri devam edecek ve merkezi borsa listelemeleri gelecek. Merkeziyetsiz borsalar Uniswap, PancakeSwap gibi borsalarken merkezi borsalar bizim direkt olarak MEXC, Gate.io gibi borsalar arkadaşlar. Bunun dışında gelecek için de yine geliştirmeler olacak. Devam edelim arkadaşlar. Bu arada bir airdrop da olacak. Yine Dawgz Coin dağıtılacak. Büyük ihtimalle token ekonomideki Dawgz ödülleri adı altında bir airdrop da olacak arkadaşlar. Tabii ki airdrop çok yakında puan tabanlı olacak. Sosyal medya etkileşimlerine dayalı olarak bir puan sistemi olacak ve bu puan sistemine göre Dawgz Coin airdrop'u da olacak arkadaşlar. Zaten çok yakında geliyor diyor. Henüz gelmedi. Devam edelim. Burada nasıl satın alabilirsiniz bunları gösteriyor. Ben zaten göstermiştim. Şimdi geldik sıkça sorulan sorulara. Hemen herkesin sorduğu o soruya yanıt verelim. Şuraya geliyoruz. Ön satıştan aldığım tokenları ne zaman alacağım? Ne zaman cüzdanıma çekeceğim? Ön satış bittikten sonra gelip claim edebileceğiz. Yani merkeziyetsiz borsa listelemesi geldiği vakit hem claim edebileceğiz arkadaşlar hem de direkt olarak satabileceğiz. Zaten projenin sosyal medya kanallarını takip ederseniz tarihi de orada paylaşacaklar. Hem listeleme tarihi hem claim tarihi. Burada duyuracaklarından bahsediyorlar. Yani takip ederseniz haberiniz olur. Genel hatlarıyla Base Dawgz Coin bu şekildeydi. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.